Merhaba, bu videoda WordPress oluşturduğumuz sitemize kullanıcı eklemeyi göstereceğim. Evet, şu an sitemizin admin paneline girişimizi yaptık. Kullanıcılar kısmına geliyoruz. Burada yeni ekliyoruz. Deneme diyelim. Yani uydurmasyon bir şey. Tabii şifremiz gerekli. Bunun rolü abone mi, içerik sağlayıcı mı olacak, yazar mı olacak? Editör derseniz yazarlar denetleme vesaire yetkilerine sahip. Yönetici zaten en üst düzeydeki kişi oluyor. Evet, burada abone diyelim. Yeni kullanıcı ekliyoruz. Şu an gördüğünüz gibi kullanıcımız eklendi. Yine bir sekme açalım. Evet, girişimizi yaptık. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir şey yok. Abone olduğu için ekstradan ona bir yetkilendirme falan da bulunmadık. Sadece kişi kendi bilgilerini yazabiliyor ve de yorumları falan yazdığı zaman onları yönetebiliyor. Açı bunu göstermiyor. Çıkışımızı yapalım. Bitti.